Sağlıklı kilo vermenin altın kuralları, pratik ve uygulanabilir bilgiler. Sağlıklı kilo vermek sadece daha iyi görünmekle kalmaz, aynı zamanda genel sağlığınızı ve yaşam kalitenizi de önemli ölçüde artırır. Şok diyetler veya sürdürülemez yöntemler yerine yaşam tarzınıza entegre edebileceğiniz pratik ve kalıcı alışkanlıklar edinmek en doğrusudur. İşte sağlıklı kilo vermek için pratik ve bilimsel temellere dayanan bilgiler. 1. Beslenme alışkanlıklarınızı gözden geçirin. Kilo vermenin temeli yaktığınızdan daha az kalori almaktır. Ancak bu aç kalmak anlamına gelmez. Doğru besinleri seçmek önemlidir. Proteini artırın. Protein, tokluk hissini uzatır ve kas kütlesini korumaya yardımcı olur. Her öğününüze tavuk, balık, yumurta, yoğurt, mercimek veya nohut gibi bir protein kaynağı ekleyin. Lifli gıdaları tercih edin. Sebzeler, meyveler, tam tahıllar ve baklagiller lif açısından zengindir. Lif sindirimi yavaşlatarak daha uzun süre tok kalmanızı sağlar ve kan şekerinizi dengeler. Sağlıklı yağlardan korkmayın. Zeytinyağı, avokado, ceviz, badem gibi sağlıklı yağlar hem tokluk hissine yardımcı olur hem de vücudunuz için gereklidir. Önemli olan porsiyon kontrolüdür. Porsiyonlarınızı küçültün. Yediklerinizi azaltmanın en kolay yollarından biri daha küçük tabaklar kullanmaktır. Gözünüz doyduğu için psikolojik olarak daha az yemekle yetindiğinizi göreceksiniz. Su için su hayattır. Bazen susuzluk hissi açlıkla karıştırılabilir. Günde en az 2 veya 2,5 litre su içmeyi hedefleyin. Su, metabolizmayı hızlandırır ve tokluk hissine katkıda bulunur. Yemeklerden önce bir bardak su içmek daha az yemenize yardımcı olabilir. İşlenmiş gıdaları ve şekeri azaltın. Paketli ürünler, şekerli içecekler, hamur işleri ve fast food gibi gıdalar boş kalori kaynaklarıdır. Besin değerleri düşük, kalorileri yüksektir ve çabuk acıkmanıza neden olurlar. 2. Hareketli bir yaşam tarzı. Benimseyin. Sadece diyetle kilo vermek mümkün olsa da egzersiz süreci hızlandırır, vücudu şekillendirir ve en önemlisi sağlığı destekler. Sevdiğiniz bir egzersizi bulun. Zorunda olduğunuz için değil, keyif aldığınız için spor yapın. Bu yürüyüş, yüzme, bisiklete binme, dans etmek veya yoga olabilir. İstikrar anahtardır. Haftada bir kez 2 saat ağır spor yapmak yerine her gün 30 dakika tempolu yürüyüş yapmak çok daha etkilidir.
Kardiyo ve kuvvet egzersizini birleştirin. Kardiyo, yürüyüş, koşu, bisiklet, kalori yakımını hızlandırırken kuvvet antrenmanları, ağırlık kaldırma, vücut ağırlığı egzersizleri kas kütlesini artırır. Artan kas kütlesi dinlenir haldeyken bile daha fazla kalori yakmanız anlamına gelir. Gün içinde aktif olun. Asansör yerine merdivenleri kullanın, arabanızı biraz daha uzağa park edin, öğle arasında kısa bir yürüyüş yapın. Bu küçük adımlar gün sonunda büyük bir fark yaratır. 3. Yaşam tarzı ve zihinsel sağlık. Kilo verme süreci sadece bedenle değil, zihinle de ilgilidir. Yeterli ve kaliteli uyuyun. Uykusuzluk, iştahı kontrol eden hormonları, grelin ve leptin olumsuz etkiler. Yetersiz uyku açlık krizlerine ve tatlı isteğine yol açabilir. Her gece 7-8 saat kaliteli uyumayı hedefleyin. Stresi yönetin. Kronik stres, kortizol hormonunu artırır. Bu hormon özellikle karın bölgesinde yağ depolanmasına neden olabilir. Meditasyon, yoga, doğada vakit geçirmek veya bir hobi edinmek gibi stres yönetimi tekniklerini deneyin. Gerçekçi hedefler koyun. Haftada yarım veya 1 kilogram arası kilo kaybı sağlıklı ve sürdürülebilir bir hedeftir. Hızlı sonuçlar beklemek motivasyonunuzu kaybetmenize neden olabilir. Sabırlı olun. Kilo verme bir maratondur, sprint değil. Bazen kilo vermenizin yavaşladığı veya durduğu dönemler olabilir. Pes etmeyin ve sağlıklı alışkanlıklarınıza devam edin. Özet olarak kaçınmanız gerekenler. Şok diyetler hızla kilo verdirip daha fazlasını geri almanıza neden olurlar. Öğün atlamak metabolizmanızı yavaşlatır ve bir sonraki öğünde aşırı yemenize yol açabilir. Sadece kalori saymak, 100 kalorilik bir kurabiye ile 100 kalorilik bir elma aynı şey değildir. Besinlerin kalitesine odaklanın. Mucizevi ürünler, kilo verdirdiğini iddia eden çaylar, haplar veya takviyeler genellikle sağlıksızdır ve kalıcı sonuçlar sunmaz. Unutmayın, en iyi diyet ve egzersiz programı sizin için sürdürülebilir olandır. Bu süreci bir ceza olarak değil, bedeninize ve sağlığınıza yaptığınız bir yatırım olarak görün. Gerekirse bir diyetisyen veya doktordan profesyonel destek almaktan çekinmeyin.